Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Vecihe hocamızla sosyal bilgiler videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam sıradaki konumuz nedir?
Sıradaki konumuz Orta Çağ'ı aydınlatan kültür ve bilim merkezleri var. Tabii aydınlatan diyoruz ama Orta Çağ'da Avrupa karanlık devri yaşarken Doğu dünyası aydınlık devri yaşıyor. Dolayısıyla Doğu dünyasındaki kültür ve bilim merkezlerine değineceğiz. Hemen akabinde Türk İslam medeniyetlerindeki bilim insanlarına da şöyle bir göz kırpıp videomuzu sonlandıracağız. Evet, Orta Çağ'ı aydınlatan kültür ve bilim merkezleri. Şimdi bilim ve medeniyetin gelişmesinde tarihteki birçok tabii ki millet ve uygarlık ciddi anlamda katkıları vardır. Mesela Mezopotamya, mesela Anadolu uygarlıkları, mesela Mısır, Çin, Hindistan, Yunan uygarlıkları, bunlar aslında bilimin temellerini atmış olan uygarlıklardır. İlerlemesine çok büyük katkı sağlamışlardır. Diğer uygarlıklar ve devletler bu uygarlıklardan beslenerek kendi bilimlerine katkı sağlamışlardır. Orta Çağ Avrupa'sına baktığımızda bir kere skolastik düşünce hakim. Nedir bu skolastik düşünce? Hiçbir şekilde deney ve gözlemi kabul etmeyen, kilise ne derse odur fikrini savunan bir düşünce sistemi. Fakat hayır, bilime açık değil.
Çok da öyle bilime açık değil yani.
Kilise ne derse o, kilisenin dediği doğru. Deney ve gözlem yok. Bilim yapmak hak getire. Düşünce, düşünmek yasak. Düşüncenin yasaklandığı ciddi bir dönemdir skolastik.
Dogmatik düşünceler var yani, dogmatik.
Evet, dogmatik baskıcı düşünce demek. Baskıcı düşüncenin hakim olduğu bir dönem Orta Çağ Avrupa'sı. Aynı zamanda İslam dünyasına baktığımızda nasıl? İslam dünyası altın çağını yaşıyor. Ne demek altın çağı yaşıyor? Bilimde, kültürde oldukça ileri, bilim merkezleri, çeşitli bilim merkezleri var. Kütüphaneleri çok zengin, bilim insanlarına çok değer veriliyor. Böyle bir profil çiziyor İslam dünyası, Doğu coğrafyası. Mesela Bağdat. Bağdat bir kere Abbasi başkenti. Burada Nizamiye Medresesi var. Nizamiye Medresesi İslam tarihindeki ilk üniversite olması yönüyle çok önemli. Nizamül Mülk, Vezir Nizamül Mülk tarafından yaptırılmış. İçinde binlerce eser var. Çok değerli hocalar, bilim insanları burada evet eğitmenlik yapıyor.
Orada eğitmenlik yapıyor.
Oldukça önemli bir kültür merkezidir Bağdat. Geçiyorum Endülüs'e. Endülüs Emevi Devleti topraklarında kurulmuştur. Endülüs Emevileri diyebilirim. Hatta İspanya'ya kadar da gider.
İspanya.
Evet, bu Endülüs'te de aynı zamanda yine birçok okul var, kütüphane var ama 50 hastane, 80 ilkokul, 17 yüksekokul var. Bakın o döneme göre çok ciddi rakamlar bunlar. Bu da ne demek oluyor?
Yani.
Demek ki burada bilim adına bir izler görüyoruz demek oluyor. Geçiyorum Semerkant'ta. Semerkant Rasathanesi var. Rasathane gördüğüm vakit aklıma ne gelmeli benim?
Gözlemevi yani gök bilimcilik.
Gözlemevi, yani evet gök, astronomi, Değil mi?
Gökbilim.
Astronomi, uzay. Demek ki bunlara kafa yormuşlar Semerkantlılar. Geçiyorum Buhara'ya. Buhara İslamiyet'in kubbesi unvanını alır. Çünkü Buhara'da ve Semerkant'ta öyle. Çok ciddi anlamda eğitim merkezleri var, medreseler var ve bu daha sonra ya biraz sonra göreceğimiz bu bilim insanlarının hep yolu Semerkant ve Buhara'dan muhakkak ki geçmiştir.
Evet.
Yani buralarda hep tohumları vardır bu bilim insanlarının. Peki o zaman hazırsan hocam artık geçelim bu Türk İslam medeniyetindeki bilim insanlarına. Hazır mısın?
Evet. Hazırım. Hemen bekliyorum.
O zaman hadi bakalım Harezmi ile başlayalım. Harezmi derken aklıma ne gelecek?
Matematik, coğrafya ve astronomi tabii ki.
Hayır, sıfır gelecek.
Sıfır. Ha, sıfır sıfır.
Evet, çünkü sıfır rakamını ilk kullanan ve bulan kişidir Harezmi. Sıfır ne kadar önemli. Matematiği iyi olan arkadaşlar da iyi bilir aslında. Matematikte sıfır çok önem teşkil ediyor.
Benimki kötü mü?
Seninki kötü mü bilmiyorum.
Benim matematik iyi ya, Fatma Hoca'ya sorun. Matematik derslerinde iyiyim.
Vallahi bir soralım Fatma Hoca'ya.
Fena değilim.
Buradan da ona selam gönderiyoruz.
Güzel.
Cebir kavramının mucididir Harezmi. Bunu geliştirip sistemleştirmiştir. Yine kendisi gök bilimiyle ilgilenmiş ve bununla alakalı eserler ortaya koymuştur. Çok önemli bir bilim insanımızdır Harezmi. Geçiyorum İbn Sina'ya. İbn Sina'yı Avrupalılar Avicenna diye.
Avicenna.
Evet, Avicenna diye okunuyor. Biz yazılışını işte.
Tıp alanında dünyaca ün salmış. Hatta hala Avrupa'da bazı üniversitelerde okutulduğunu biliyoruz.
Evet, kesinlikle önemli bir insandır İbn Sina. Tıbbın Kanunu isimli bir de kitabı var.
Kanunu Fit Tıp mıydı? Öyle bir adı vardı galiba.
Evet, Kanun, El Kanunul Fit Tıp.
Tam emin değilim ama. El Kanunu Fit Tıp.
Evet, bu kitap 500 yıl boyunca Avrupa'da tıp alanında başvuru kitabı olarak kullanılmıştır. Yani başvuru kitabı derken ne anlamalıyım? Ders kitabı olarak düşünmeliyim çocuklar. Ders kitabı olarak kullanılıyor üniversitelerde ve hep bunlar atıfta bulunuluyor. Hatta bugün bile baktığınızda muhakkak o tıp kaynaklarında İbn Sina'ya atıfta bulunurlar. Canlı mikroplardan bahsetmiştir. Bakın daha mikroskop yok, keşfedilmemiş ve diyor ki hayır diyor, bizim gözle göremediğimiz organizmalar var, küçük canlı mikroplar var diyor. Bu da ciddi bir şey aslında. Tıp alanının yanında felsefe, astronomi, matematik, fizik, kimya ile ilgili alanları olmuştur. Geçiyorum Ali Kuşçu'ya. Ali Kuşçu astronomi ve matematik alanları ile ilgilenmiştir. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'a getirtilmiştir.
Hatta her adımına bir altın saydığı söylenir değil mi hocam Fatih'in?
Evet, çok doğru. Ayasofya Medresesi o dönemde çok büyük bir medrese. Medrese dediğimiz zaman o dönemde de diyorsam ben bilin ki bir üniversite aslında bugünkü anlamıyla diyecek olursak üniversite düzeyinde eğitim veren yerler.
Ders verilen yerler yani.
Hani o dönemde üniversite demiyoruz da medrese diyoruz, öyle düşünün.
Dönemin çok önemli bilim insanları, hocaları bu medresede görev yapmış ki bunlardan biri de zaten Ali Kuşçu'dur. İstanbul'un enlem ve boylam derecelerini belirlemiştir. Yani matematik konumunu belirlemiştir İstanbul'un.
Wow.
Bu açıdan da önemli. Hatta size bir de ek bilgi, NASA tarafından ayda bir bölgeye de ismi verilmiştir Ali Kuşçu'nun. Bulmacalarda gelir, bir genel kültür sorusu olarak da gelebilir arkadaşlar. Bu da aklınızda kalsın lütfen. Geçiyorum bir diğer bilim insanımıza, Biruni'ye. Dünyanın döndüğünden ve yer çekiminden bahsediyor. Dünyanın çevresini hesaplıyor. Yani daha ne yapsın artık bu Biruni?
Bir de düşünün şu anda yani bin yıl önce yapıyor bunu ya.
Evet. Tabii çok ciddi bir süreç.
Ciddi anlamda çok
Ve bir de dikkat edersen coğrafyayla ilgileniyor ama aynı zamanda matematik, astronomi, optik, tıp, eczacılık, yani farklı alanlarda da hakimler bu insanlar. Tek bir alan değil. Mesela şu an nasıl bir döneme evrildik?
uzmanlaşma. Herkes bir anda uzmanlaşmış durumda.
Matematikse evet. Herkes sadece matematikte de değil, matematiğin bir alanında mesela uzmanlaşma. Tarihin, evet.
Geometri öğretmeni mesela bakıyoruz değil mi? Sadece matematiğin bir alanında. Evet.
Evet, tek bir alanda uzmanlaşma söz konusu ama o dönemin insanları matematikten tutun tarihe, tarihten tutun astronomiye, coğrafyaya hepsinde bir uzmanlık alanları var.
Astronomiye.
Yine bu saydığımız alanlarda 140'ın üzerinde de eser bırakmıştır Biruni. Uluğ Bey'e geçiyorum. Güneş, ay ve gezegenlerin konumlarını, yıl uzunluğunun saptanması gibi çalışmalarda bulunan, astronomi ve matematikle ilgilenen bir bilim insanıdır. Katip Çelebi'ye geçiyorum. Ünlü Türk coğrafya ve tarih bilginidir kendisi. Katip Çelebi, Cihan Nüma adında bir de eseri vardır. Bu eseri bizim için önemli kılan ayrıntı nedir? Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabı olması yönüyle çok büyük bir öneme sahiptir Cihan Nüma. Yazarı kim?
Katip Çelebi tarafından.
Katip Çelebi. Evet, hazini. Hazini derken aklıma ne gelmeli benim? Bir kere çok enteresandır. Bakın, Newton'dan 500 yıl önce ne demiş biliyor musunuz? Her cismi yer kürenin merkezine doğru çeken bir güç var demiş. Ne demek bu?
Yani yer çekiminden bahsetmiş aslında baktığın zaman.
Evet, yer çekiminden bakın bahsediyor. Newton'dan 500 yıl önce bunu fark ediyor. Yani Newton gibi kafasına bir elma düşmüyor ama ne yapıyor? Diyor ki dünya evet olgusaldır ama her cisim de ne hazindir ki.
Ama ne hazindir ki Newton bu işi sahipleniyor ve yer çekimi kanunu ilk bulan kişi olarak tarihe geçiyor.
<laughs> Evet. Evet, maalesef öyle diyelim.
Çok hazin bir hikaye aslında.
Çok hazin Hazini'nin 500 yıl önce söylediği bir söz.
Hazin hikayesi.
Kimya, fizik, mühendislik ve astronomi gibi alanlarla da ilgilenmiştir Hazini. Ayrıca kimyasal maddelerin yoğunluklarını ölçmek için hassas teraziler icat etmiştir. Yine kimyanın bir alanı. Bu anlamda da Mizanül Hikme, yani hikmet terazisi adlı bir terazisi vardır ve günümüzdeki terazilere de oldukça yakındır arkadaşlar. Geçiyorum Cezeri'ye. Cezeri mekanik mühendisliği konusunda çalışmaları mevcuttur. Bugünkü mekatronik ya da işte robot mühendislerinin yaptığı iş aslında bugünkü tanımıyla.
Wow.
Evet, ilk robotu yaptığı kabul edilir Cezeri'nin.
Cezeri'nin
Elektrik kullanmadan su ve mekanik parçalarla çalışan makineler icat etmiştir. Hatta yakın zaman, tabii geçen
su basıncı, hava basıncını falan kullanıyor muhtemelen. Bu hani su kuyularından pompayla su çekme muhtemelen o onunla ilgilenmiştir. Evet.
bu arada geçen dönemde şu an var mı hatırlamıyorum ama Cezeri'nin bu yaptığı ürünler, çalıştığı bu icatlar üzerinde bir sergi düzenlenmişti İstanbul'da. Gitmeyen bu yıl varsa yine gitmenizi öneririm diyeceğim ama şu süreçte nasıl olur bilemiyorum. Bunu bilin, internetten araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Çok dikkate değer bir sergiydi arkadaşlar. Kitab-el Hiyal adlı bir de eseri var Cezeri'nin. Ve geçiyorum Farabi'ye. Farabi denilince felsefe, astronomi ve müzik alanlarıyla ilgilendiğini bileceğim. Ama onu bir diğer önemli yapan husus nedir diye soracak olursanız ona Muallimi Sani lakabının verilmesi.
İkinci öğretmen.
Evet, birinci öğretici olarak Aristo kabul edilirken o Aristo'nun düşüncelerini geliştiriyor ve bu geliştirmesi sonucu da ikinci öğretici ünvanını veriyor. Yani Muallimi Sani, muallim öğretmen demek. İkinci,
Sani de zaten iki Arapça kökenli bir kelimedir.
evet.
Musali. Evet.
Evet, ikinci öğretici, öğretmen anlamına geliyor ve biz onu bu şekilde biliyoruz. İlginçtir, kemanın atası olan rebap. Sever misin hocam?
Keman mı? Kemanı kim sevmez?
Keman. Rebap da onun atası sayılıyor. Müzik aletini, rebap daha böyle tok bir sesi vardır.
Hiç duymamıştım. İlk defa öğreniyorum.
Müzik aletini icat eden kişidir Farabi. Ve geçiyorum Piri Reis'e. Piri Reis Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısı. Çizdiği iki tane dünya haritası var. Burada Amerika kıtasını da içine alıyor. Akdeniz'e kadar birçok yeri tanıtıyor bu dünya haritasında. Kitab-ı Bahriye adlı da bir de yine bu tanıttığı, bu coğrafyaları tanıttığı kitabı var. Coğrafyaya, evet, deniz kitabı.
Bahriye zaten deniz demek. Deniz kitabı anlamına geliyor.
Tabii tabii.
Aha.
Coğrafyaya çok büyük katkıları vardır Piri Reis'in. Son olarak İbni Haldun'a geliyorum. İbni Haldun sosyolojinin babası olarak kabul edilir. Kendisi felsefe, matematik, tarih gibi alanlarla ilgilenmiştir. Yani sadece sözel alanlar değil, sayısal alanlara da ilgi duymuştur. Sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul ediliyor. Ne diyoruz zaten? Sosyolojinin babası bu yüzden diyoruz. Ve en önemli eseri de Mukaddime olarak görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Orta Çağ'da Doğu dünyasında bilime dair hangi kültür merkezleri var, bilime dair kimler ne yapmış, bilim insanları nelerdir, bunlara değindik arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Bu videomuzu beğenip kanalımıza evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.